Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte şöyle açabilirsem tabii şöyle yapayım, böyle gitmiyor mu? Tamam. Evet, yeni bir güncelleme ile arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yani siz bilmezseniz bu, yani haberiniz yoktu tabii. Ben çekiyorum arkadaşlar. Tamam. Ben Mortis seçeceğim abi. Mortis. Hazırım. Mortis'te galiba görev falan vardı. Onu hatırlıyorum arkadaşlar. Şuradan bir abone olabilir misiniz? Arkadaşımla oynuyorum. Neyse, saklana saklana oynarız inşallah. Bismillah. Ben ortaya çıkmadım. Ben ortaya çıkmadım. Ben kaçıyorum abi. Birbirinizi yiyin abi. Ben kaçıyorum. Bak. Mortis rengava bum. Mortis rengava bum. Hayır hayır hayır. Tamam, çok kişiyiz. Oh, Allah'tan şu cin mi gene mi ne? Onu öldürdünüz. Ha, şurada kaldı mı bitti. Hepsini geberttik arkadaşlar. Ama hepsini öldüreceğiz. <laughs> Evet. Aa, oradalar. Gördüm bile. Evet, şu cini öldürebilirim ama. Galiba oyundan çıkmış ya, ama şimdi üzüldüm. Galiba oyunda dona kaldı. İnşallah efsanevi çıkar bak. Ya sus Ender artık. Hissediyorum. Hadi bir efsane. Ah! Sinirim bozuldu. Arkadaşlar ya bir efsane çıkıyor. Arkadaşlar.
Ne bakıyorum Mortis? Keşke sana kostüm alsaydık ha. Şaka yapıyorsun abi, yeni de eklenmiş. Bak. Bir şey söyleyeyim mi? Batman ne alaka? Batman'in sevgilisi. <laughs> Neyse şu günlük hediyemizi bir alalım arkadaşlar. Evet. Açılır mı yoksa ya? Tamam, çıkmak istiyorum. Tamam. Bayağı var arkadaşlar. Atacağım sana, bay bay. Çok şeytanım ben. Düello mu? Bak ben bu düello var ya. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Hepsi gizemli. Hepsini de gizemliden çıkardım. Leon'u da açıyorum. Bir tane efsane oldu bari. Arkadaşlar yorumlara yazın. Spike mı, Crow mu, Leon mu? Hemen şuradan yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Alta çıktığınızda yorumlar falan çıkıyor. Oraya hemen tıklayıp yazabilirsiniz. O efsane karakteri öldürmem lazım yoksa öleceğiz. Alper'in bu mu? Blö. Üstüne bir gideyim. Aa. Tamam kaç kaç. Kesin buraya gelecek. Hissediyorum. Ben burada gelme. Üstüme gelme. Gelme üstüme bak. Gelme üstüme ne olur El Primo. El Primo. Gelme üstüme. Gelme üstüme. Hayır, multimi de atamadım ya. Dur. Can. Nefes. Nefes. Hayır. Ay. Artık bütün oyunlarda El Primo ile oynayacağım. Yeter abi ya. Sinirlerimle oynadı iyice bu El Primo. Bugünlerde de iyi oynuyor artık. Heh, gel. Hadi gel. Hadi. En iyi oyuncum da bu zaten. İlk önce ben ona hamle yapmam ama hamle hamle hamle. Ay Alper'im bir de kaçmayı da öğrenmiş. Aa, sıradaki ama bir de son oyuncumuz. Geberdik. Affedersiniz de geberdik galiba. Orada. Orada duruyor orada. İnşallah gelmez. Üstüme gelme Allah.
Zor anda bak. Yemin ederim gözlerim yaşardı son anda. Bu videonun 15 dakikayı geçmemesi lazım. Dondur dondur dondurma dondurma dondurma. Görevimiz tamamlanmış gibi gözüküyor ama değil. Anne anne. Tamam, alırız abi. Şu karakterimi El Primo yapacağım. Niye diye sorarsanız çünkü güçlü. Hatta bunu da Colt yapalım. Yok ya, o güçlü. O güzel güçlü. Kalsın. Arkadaşlar sinirlerimle oynuyorlar ama şuradan bir abone alırım. 100 aboneye de çok yaklaştık. Ne olur bir abone olsanız. Bu. Bakalım. Zengin misin, değil misin, manyak mısın, deli misin? Onu göreceğiz dayı. Mortis'inle savaşacaksan gel oynayalım lan. Lan bir vuruşta aldım lan çocuğu.
My excellence is undeniable.
Affedersiniz de yedik. Baklavayı, helvasına her şeyi yedik. Helvam tam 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 gel, yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma. Bu El Primo benim sinirlerimle oynuyor arkadaşlar. Bu El Primo'nun hakkını vermek, öldürmemi istiyorsanız kanalıma hemen abone olup like atmayı unutmayın. Hakkını vereceğim sana. Oo. Oo. Yeter ama artık. Sıktı oyunu ha. Ama bunu alırım ben. Gelsene lan Cimbo. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. 72 can. Hayır, hayır, hayır. Gelme. El Primo gelme, gelme. Gelme oğlum. Hayır, hayır. Ben bu El Primo'lardan bıktım ama ha. Yeter ama ha. Canımla oynadınız size. Oh, sonunda bir açıyorum. Hatta arkadaşlar şöyle. İnanıyorum arkadaşlar. Bir kart. Reyran'ın da senin ha. Görevle yapacağım.
Bunun çifti seçeceğim. Arkadaşlar. Şu Brawl Stars bazen sinirlerimi oynuyor. Arkadaşlar 120, 124 elmasım falan olacak. Ve başka karakterler, Edgar'ı açacağım onun için. Çünkü Edgar çok iyi oynuyor arkadaşlar. Sürekli de beni öldürüyor ama ben onu öldüreceğim. Bunun taktikleri var arkadaşlar mesela. Şurada biri varsa aha yandı o zaman. Şurada bayağı kişi varsa onu alabilirsiniz mesela, bak şuraya saklanıp. Bakın. Evet, taktiği bu çünkü arkadaşlar. Bu savaşçının taktiği bu arkadaşlar, söyleyebilirim. Bak. Kimi öldürdüm lan? Oo, benim arkadaşımı kimse öldüremez. Hadi atsana, hadi. Hadi. Hadi atamıyor mu? Hadi. Aa, geliyorlar lan. Şu El Primo'yu öldürebilirsek. Deli misiniz abi ya? Orada duruyor. Aa, kafa. Kafa gitti, kafa gitti. Ben yok. Yeah. Yine Brawl Stars videosuyla kazandık arkadaşlar. Hediyemiz şu anda gözüküyor arkadaşlar. Artık 2 XP yapıyorlar. Ben de anlamadım ama güzel bir şey. Aa, düşünsenize efsane çıkıyor üstüne bir tane daha efsanevi çıkıyor. Efsaneviden hiçbir şey çıkartamıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Düşüneyim. 3 dakika sonra videoyu bitireceğim. Evet. Bitireceğim arkadaşlar. 3 dakika sonra bitireceğim videoyu. Ah, şu El Primo'lar var ya, şu El Primo'lar. Sinirlerimle Arkadaşlar a a a a dedim. Hani oyuncu var ya, sonra a a a a dedi. Bu oyuncu Brawl Stars oyuncuların gizemini öğreneceğim. Benim dediklerimin aynısını yapıyorlar arkadaşlar.
Piu piu piu. Hiç El Primo'nun İskender dediğini duydunuz mu? Ölür lan bunlar. Sakın dostum ölme. Siz benim dostumu öldürdünüz, ben de sizi öldürürüm. Onun galiba hatalı arkadaşlar. Çünkü orada bak. Bak abi ne olur bak. Ses dinleyeceğim. Yes. Yeter ulan yeter. Bıktırdınız beni ya. Ya Brawl Stars görmüyorsan beni, şurada video çekiyoruz ya. Arkadaşlar bir dakikamız kaldı. Bir dakika içinde videoyu kapatacağım maalesef. Çünkü arkadaşlar 15 dakikayı geçmesi gidiyor. Maalesef. Let's go. Yanımıza kimse gelmesini öldürürüz. He, biri geldi. Biri geldi. Düdülelele. Düdülelele. Niye ben onu atıyorum? Benim orada bana at. Bye bye. Kalan takım 4 mü? O zaman savaşçı benim oldu. Bu kadar dayanmak mı? Sen. Sen. Bye bye. Şu Dynamite'lardan. Dynamite'ları hiç sevmiyorum ve almak istiyorum. Yeter şu Dynamite'lardan bıktım ya. Usandım ya. Usandım kardeş Dynamite'ını. Öldürdük bu sonunda. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer hemen abone olursanız size bir tane 10 tane efsanevi gelecek. Ve adınızı yazın. Oradan bir sürü size göndereceğim arkadaşlar. Size bir sürü elmasla ne istiyorsanız mesela Brawl Pass bile verebilirim arkadaşlar. Bu videomuzda